Hepinize merhaba Queen'lerim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Suga, Taehyung ve J-Hope'un açtığı yayında saçma sapan bir sürü yorum vardı. Üyeler uzun zaman sonra yayın açıyorlar ve yorumlar Taekook Real, Jikook Real ve Sope Real gibi full saçma yorumlarla doluydu. J-Hope Taekook okey deyip konuyu kapatı, sıkılmadınız mı bu durumdan? Tamam okey shipliyorsunuz ama bunları yayında söylemenizin mantığı ne ve sakal bırakmayın, sık sık tıraş olun, çirkin oluyorsunuz gibi yorumlar geldi. Biri bıyık bırakmayı seviyorsa senin ona karışmaya hakkın yok. Gerçekten birini seviyorsanız idol ya da normal bir insan fark etmez, her haliyle sevmeniz gerekmez mi? Onun kararlarına saygı duymanız gerekirken sık sık tıraş ol yorumunu yapıyorsunuz, cidden anlamıyorum. Bu saçma sapan düşüncelerinizi kendinize saklayın lütfen, kimse bunları duymak istemiyor. Bu konu hakkında düşünceleriniz neler, yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sizleri çok seviyorum.